Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber kritik bir analizle karşınızdayız arkadaşlar. Özellikle gündemin yoğun olduğu bir haftayı geride bıraktık. Yarın da kritik bir gün CHP kurultay davası var. Biliyorsunuz haber etkilerinin bir hayli fazla borsa üzerinde olan etkisini zaten konuşuyoruz. Şuradaki düşüş durumu da zaten bununla alakalıydı. Şimdi yarınki kurultay davası ne olabilir? Bununla ilgili bir konuşacağız. Akabinde de miatek, Astor, Tüpraş ve Aselsan hisseleriyle ilgili de detaylı bir teknik analiz çalışması gerçekleştireceğiz. Bu anlamda kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın diyelim. Şimdi aslında Borsa İstanbul'la ilgili kritik bir konu var ise o da oyunda kalabilmek arkadaşlar. Şimdi dünkü Sasa videomuzda da anlattık. Burada da anlatalım. Biz toplu hareket ediyoruz. Bizim teknik analizimizin mantığında fiyat vardır. Fiyat hareketliliklerine disipline bir şekilde bağlıyız ve dediğim gibi önemli bir nokta varsa Borsa İstanbul tarafında o da oyunda kalabilmek. Yani biz teknik açıdan stopun çalıştığı seviyeleri gördüğümüz yerde o stopu portföyde kullanmazsak oyun dışı kalırız. İşte bir anda %5'lik, %6'lık bir bakmışsınız %10'luk, %15'lik zarar kısmında kol keselim mi kesmeyelim tarafında oluruz. Sasa'da bunu anlattık. 4.78 stoptu oldu. Her hisse için stop konuşuyoruz. Endeks için de 11.261 kısa vadeli bizim stopumuzdu. Bu noktada neden stop önemli? Bunun örneğini de kendimizden vermek istiyorum. Perşembe günü piyasanın en kötü olduğu dönemde Kervan Gıda analizini katılı özel bir şekilde gerçekleştirdik ve kar aldık. %2'ye yakınlık bir kar. Bakın şuydu bizim analiz ettiğimiz yerde sattı bir de ona rağmen dedik ki yukarı bir çıkış potansiyeli var. 2.37 hedef ve tutarlı bir gidişat. Batı Çim dedik. Batı Çim tarafında da %4'e yakınlık bir kar aldığımızı söyleyelim. Şöyle video içerisinde de göstermek istiyorum. 200 günlük ortalama hareketlilik olabilir dedik. Karı da oraya bıraktık. Tam temas karı aldık, çıktık. Satıştan da etkilenmedik. Astor Enerji dedik yine şu şekilde videonun sonunda Astor Enerji dedik. Tepe seviyesine gider, stop seviyelerimizi belirledik. Stop çalıştırmadan Cuma günde bizim kar al noktamıza gitti ve aslında piyasanın en kötü olduğu dönemde de biz trade yapabildik. O yüzden oyunda kalabilmek çok önemli. O yüzden stopları çalıştıracağız arkadaşlar oyunda kalabilmek için.
Özel indikatör sinyalleri iki grubumuza gelerek de sizler de her gün paylaştığımız katılı özel trade hisselerine erişim sağlayabilirsiniz. Zam yapmıyoruz. 2 yıldır aynı fiyatta, onu soran arkadaşlar çok fazla. Şimdi endeks tarafını konuştuk. Bu hatırlatmayı da yaptık. Astor Enerji açıkken burada çalışmamızı Astor'la başlayalım. Akabinde Miatek, Tüpraş ve Aselsan'la bitirmiş olacağız. Yukarı yönlü hareketliliklerde Astor'u her zaman beğendiğimizi zaten biliyorsunuz. Özellikle bizim bu noktadaki stop seviyemiz 108 liradaki şu Fibonacci seviyesiydi. 109 lirayı da işte trade için stop belirlemiştik. Bu noktada Astor'u ben niye beğeniyorum? Bir, takası güzel arkadaşlar Astor Enerji'nin. Şuradaki Tobo'yu çalıştırmasını bu takasla ben beklediğimi söyledim. Kısa vadeli düşeni kırmıştı en son. Şu yatayda da bu süreci çok iyi atlattığını ben düşünmekteyim. O anlamda da yukarı yönlü hareketliliklerde bir potansiyel barındırdığını tekrardan söyleyelim. 118.6 seviyesi, ancak ben bu noktada 120 liranın üstündeki kapanışları takip ederim. Bu kapanış durumları Astor'u farklı yerlere, özellikle şu Tobo'yla beraber farklı yerlere götürecektir diye de bir düşüncemiz var. 132-150 lira kısa ve orta vadede minör diyebileceğimiz direnç noktaları. Majörde de 200 lira bence bu kırılımlarla beraber bize göstereceği rakamlardır. Ama ne olursa olsun 108 lira altında bir kapanış durumu görürsek stop çalışır arkadaşlar bu noktada, onu da belirtmiş olalım. Miatek yine çok sağlam duruyordu biliyorsunuz. Bakın çok stabil ilerliyoruz. Yani inanılmaz. Her videomuzda söylediğimiz durumların gerçekleşmesi beni çok mutlu ediyor. Biz parça gerçekleşti yazınca da birkaç arkadaş işte neyi gerçekleşti, neyi gerçekleşti gibi söylemler. 43.76 biz aylardır burada tutuyoruz. 2'dir burada dönüyor. Ne dedik? Miatek sağlam duruyor. Stop noktamız 21 günlük ortalama olan şu mavi çizgimiz. Bakın Cuma günü tam temastan buradan bir dönüş oluyor. Yani tam bir temas. Bu anlamda stop çalışmadı. Endekse ayak uyduruyor. Bakıldığında da yukarı yönlü hareketliliklerde 5 günlüğün üstüne 41.91 seviyesi üstünde kapanışlar olumlu olacaktır diyelim ve şu an için bir tamamıyla teknik bozukluğun olmadığını da yineleyelim arkadaşlar. Bu arada endeks yorumunda video sonuna tekrardan bir üstünden geçeceğim. Onun da bilgisini verelim dipnot olarak. Bunun dışında da yani şu önemli.
Biz şimdi şurada bir Golden Cross olayı güme gitti zaten. Ki bu Golden Cross olayı olduğu için bence burada sağlam duruyor. Onu da belirtmiş olalım. Şu endeksin yarın şu belirsizlikten olumlu olarak çıktığını gördüğümüz yerde 43.76 direnç hareketlerini miatek tarafından ben beklemeye devam ederim arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Bu seviyeler önemli. Fibonacci çok güzel çalışıyor Miatek'te. Sırayla gideceğiz. 43.76'yı bir aşalım. Sonra 48.40 seviyesi de karşımızda olacak görüntüsü var. Tüpraş tarafında da yine güzel bir analiz süreci yürüttüğümüzü düşünüyorum. Bu dönemde çok güzel durdu Tüpraş. Seviyelerimizin üstünde bir kapanış var. Zaten her zaman beğendiğimizde söyledik. Stop 170, 165 altı seviyesindeydi. Çalıştırmada ve çalıştırmadıktan sonra da yukarı yönlü hareketliliklerde bize trendin içerisinde kalmayı göstermiş oldu. Kısa vadeli bir direnç noktamız var. 176 lira seviyesi. Bu seviye üstündeki kapanışlar olumlu olacaktır. 186.4 seviyesine doğru da bu belirsizlikler bittikten sonra hareket devamını görebileceğimizi işin açığı ben düşünüyorum. Tüpraş tarafında da kısa vadeli stop 170 lira olarak çalıştırılabilir. Orta vadeli stop 169.1 seviyesi. Son olarak da Aselsan hissemize bir bakıyoruz. Aselsan tarafında bir böyle düzeltme diyebileceğimiz bir W formasyonu var. Yukarı çıkış, bakın. Sol W'nün başlangıcı orta taraf. Şu anda sağ taraf için bir atak gerçekleştirmesi lazım. Bu atakla beraber de şu trendi kırarsa, yani 183 liranın üstüne bir çıkış gerçekleştirebilir ise yukarı yönlü hareketliliklerde çok güzel bir ivme daha kazanabilir. Şu an için destek noktaları güzel çalışıyor. Trend destek noktaları W'yu bitirip kırılım yukarı yönlü akışı sağlar diyelim kısacası. Onun dışında bakın Fibonacci'ler de güzel çalışıyor. 166.7 seviyesi de kısa vadede önemli bir direnç noktası ve bu direnç noktası üstünde kısa vade momentumda tekrardan eline alacağını da belirtmiş olalım. 50 günlük ortalamada yukarı yönlü trendin bozulmaması açısından destek sağlıyor. Şu an için kritik yerlerdeyiz. 170 lira altı kapanış kısa vade stop çalıştırılabilir. Onun dışında şu formasyonu takip ediyor olacağız. Endeks tarafında da yarınki haber çok önemli dedik.
Bence bir erteleme çıkacak. Erteleme çıktığında ben bir yukarıya akış, en azından 10.691 seviyesine doğru tekrardan pozitif bir hareket beklerim. Stop çalıştırmayan arkadaşlar var ise de 11.243 seviyesi altında artık stopları düşünebilir. Psikolojik zaten tamamıyla trendin değiştiği yer 10.000 seviyesi. Buraları da hep beraber tekrardan takip ediyor olacağız. Telegram grubumuz ücretsiz. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Onun dışında da katıl yayınımız bugün 22.00'da yayında olacak diyelim ve bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.